Ey kurumaz menba-ı sükûtun, ışığı güneşten zinde ölüm. Altında şu alçalan bulutun, sendedir umduğum müjde ölüm. Aynada zifiri bir gecedir. Bütün zulüm bu suçsuz kalbedir. Sabır tesbihim kopmak üzeredir. Ne gün kalkacak bu perde ölüm. Ne gün aslına dönecek bu tren. Ne gün aslına dönecek bu ten. Bu taş, bu toprak, bu çiçek, bu su ve maden. Ruha ebediyeti vaat eden efsanevi yalan nerede ölüm? Kim ne bilsin neydi beni uyutan? Uyanmadığım o sabah uykudan. Henüz yaşıyordum yeniden, yeni bir Şubat gününün güzelliğini. Türkü kalmasın diye söylenmedik. Bendim o yağan kar, usule şenlik. Dağlara, ovalara, şehirlere, sevgilinin hülyalarına göre.